Herkese merhaba. Bu videomuzda take, took, taken kelimelerinin cümlede kullanımlarını göreceğiz. I will take that. Onu alacağım. Take burada almak anlamında kullanılmış. That, o, I will take that, onu alacağım. Take my hand. Elimi tut. Burada take tutmak manasında kullanılmış. Hand, el, my hand, elim, take my hand, elimi tut. Can you take our picture? Fotoğrafımızı çekebilir misiniz? Burada take çekmek anlamında kullanılmış. Picture, fotoğraf, our picture, bizim fotoğrafımız, fotoğrafımız. Can you take, çekebilir misiniz olmuş. Can you take our picture? Fotoğrafımızı çekebilir misiniz? I will take you to the park. Seni parka götüreceğim. Burada take götürmek anlamında kullanılmış. Park, Türkçe'de de aynı şekilde park. You, sen, to the park, parka. I will take you to the park. Seni parka götüreceğim. Take the 22 bus to go to the center. Merkeze gitmek için 22 otobüsünü kullan. Burada take kullanmak manasında kullanılmış. Center, merkez. Go to the center, merkeze git. To go to the center, merkeze gitmek için. Bus, otobüs. 22, 22. Take the 22 bus to go to the center. Merkeze gitmek için 22 otobüsünü kullan. Take Howard for example. Örneğin Howard'ı ele alalım. Burada take ele almak manasında kullanılmış. Example örnek, for example örneğin. Take Howard for example, örneğin Howard'ı ele alalım. Take what is offered. Teklif edileni kabul et. Burada take kabul etmek manasında kullanılmış. What is offered? Offer teklif. What is offered? Teklif edilen. Take what is offered. Teklif edileni kabul et. I can't take it anymore. Artık dayanamıyorum. Burada can't take it kalıp olarak kullanılmış, dayanamamak manasında. Anymore artık. I can't take it anymore. Ben artık dayanamıyorum, artık dayanamıyorum. I take it he's angry. Anladığıma göre o kızgın. Burada I take it kalıp olarak anladığıma göre manasında kullanılmış. Angry kızgın. He's angry o kızgın. I take it he's angry anladığıma göre o kızgın.
Take out the dog. Burada take out kalıp olarak kullanılmış. Take out the dog, köpeği dışarı çıkar. Take out burada dışarı çıkar anlamında kullanılmış. Dog köpek. Take out the dog, köpeği dışarı çıkar. 10 seconds to the take off. Kalkışa 10 saniye. Burada take off kalıp olarak kullanılmış. Take off kalkış manasına geliyor. Bu uçağın kalkışı olabilir. Buradaki gibi uzay gemisinin kalkışı olabilir. 10 seconds to the take off. Kalkışa 10 saniye. 10, 10 manasına geliyor. Second saniye. 10 seconds to the take off. Kalkışa 10 saniye. He took the news well. Haberleri iyi karşıladı. Burada took karşılamak manasında kullanılmış. News haberler. Well iyi. He took the news well. Haberleri iyi karşıladı. It took an hour to get here. Buraya gelmek bir saat sürdü. Burada took sürmek manasında kullanılmış. It took an hour to get here. Buraya gelmek bir saat sürdü. An hour bir saat. Here burası. To get here buraya gelmek. It took an hour to get here. Buraya gelmek bir saat sürdü. Nurse took my temperature. Burada took ölçme manasında kullanılmış. Hemşire ateşimi ölçtü. Temperature sıcaklık, derece manasına gelir. Ama çevirecek olursak ateş manasında kullanılmış oluyor. Nurse hemşire, nurse took my temperature, hemşire ateşimi ölçtü. These seats are taken. Bu koltuklar dolu. Burada taken dolu manasında kullanılmış. Seat koltuk, seats koltuklar. These bu, bunlar. These seats are taken. Bu koltuklar dolu. She is taken. Onun başı bağlı. Burada taken başı bağlı manasında kullanılmış. She is taken. Onun başı bağlı. İzlediğiniz için teşekkürler. Thank you for watching.